Şimdi dinle beni, kelime kelime yazdım kelimeleri. Dilime dolandı kara basaram seni. Eline beline sahip çık deli. Bak bu dünya fuzuli. Onca söz yazdım boşa. Sözlü şarkılar tutmaz şimdi. Senin yerin derenin dibi gibi gibi sözler ayıplar bizi. Sen git öp kurbağa prensi. Herkesin var bin bir türlü derdi. Biz dinleriz Ferdi. Nereye bu cebesi artisti Alizadesi damardan çalar azeri ferdisi bıraktı rapi geçile ve sesini kes sesi. Kara basaram seni.